Ben geldim.
Ya sen oynarım.
Başladı. Hadi hadi.
Vallahi bilmiyorum. Aha Şaban da geldi, hadi.
Hadi Şaban da gel. Şaban oynar.
Oynayın.
Hadi Aydın abi hadi.
Şşt. Ay ne kadar utanıyorsun ya.
Hadi YouTube'a vereceğim hadi.
Geldim oğlan Kazım'ı.
Hocam bak ben de YouTube'da görüntülü. YouTube'a lan, YouTube'a lan. Meşhur olacaksın lan. Hadi Aydın, hadi Aydın, hadi Aydın.
Gel aşağı.
Ya aa! Abi ne yapıyorsun sanki?
Ne var ya?
<laughs>
O nasıl bir oyunun ya? Öyle mi? Hadi oynayalım.
Oynuyorsun be Aydın. Maçtan önce ısınma hareketleri. <laughs> Aydın, Aydın, Aydın kop kop Aydın, kop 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 Aydın. Kop kop kop. <laughs> Hocam batmıyor Aydın.
YouTube'a vereceğim bunu ya.
Aydın, Aydın, Aydın kop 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 kop. Aydın bir kop kop yapsana. <laughs> Aydın, Aydın.